Bugün Binefis Mutfak'ta çok iddialı olduğumuz bir tarif olan cheesecake yapıyoruz. Son zamanlarda lotus bisküvi ve kreması oldukça popüler oldu. Farklı aroması ve lezzeti cheesecake ile birleşince ortaya oldukça lezzetli ve şık bir tarif çıktı. Cheesecake seviyorsanız kesinlikle bu videoyu izlemelisiniz. Asla sizi yanıltmayacak bir reçete. Ayrıca dikkat edilmesi gereken tüm püf noktalarına da değinmeye çalışacağız. Her hafta yüklediğimiz yeni ve garanti tariflerden oluşturduğumuz kanalımızı takip etmek ve hiçbir tarifi kaçırmamak için ekranın sağ alt köşesindeki abone ol simgesinden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarifi lotus bisküvi ile yapacağız. Bunun için önce bisküvileri toz haline getirelim. Bu konuda bize yardım etmek için mutfağımızın minik şefi Ege geliyor. Biz lotus bisküvi kullandık fakat her markette bulunan bir bisküvi olmadığı için yerine burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Ancak başka bir bisküvi kullanacaksanız yağ miktarını 10 gram kadar artırabilirsiniz. Fındık veya badem de kullanırsanız daha iyi olur. Bisküviler un haline geldiler. Süslemede kullanmak için 1-2 kaşık kadar kısmını ayırıyoruz. İçine eritip soğuttuğumuz tereyağını ekleyip karıştırıyoruz. Tabanımızın harcı hazır. Kalıba aktarabiliriz. Ben 23 santim çapında bir kalıp kullandım. Altına bu şekilde bir yağlı kağıt seriyorum. Kenarlarını da yağlamayı unutmayın. Veya yağlı kağıtla düşebilirsiniz. Yoksa kek yapışıp çatlayabilir. Tabana bisküvileri güzelce yayıyor ve altı düz olan bir bardak yardımıyla bastırarak düzleşmesini sağlıyoruz. Cheesecake tabanı hazır. Buzlukta 15 dakika kadar bekletip katılaşmasını sağlayalım. Yeteri kadar dolapta kaldı. Cheesecake yavaş yavaş pişmesi gereken bir tatlı. Bu yüzden kalıbı dıştan bu şekilde alüminyum folyo ile kaplarsanız daha iyi olur. Ben alt tabanının kıtır olmasını seviyorum. Bu yüzden peynirli harcı eklemeden önce bisküvi tabanını 200 derecede önceden ısınmış fırında 5-6 dakika kadar fırınlayacağım. O sırada da cheesecake harcını hazırlayabiliriz. Bu harçta labne peyniri, krem peynir ve kremayı bir arada kullanacağız. Hepsini derin bir kaseye alıyoruz. Labne peynirinin üstünde genelde su birikiyor. Bu kısmı eklemeyin lütfen.
Bu peynir hafif sulu bir yapıya sahip. Bu yapısı dokuyu daha güzel yapıyor açıkçası. Bu yüzden cheesecake harcımızı labne peyniri ağırlıklı oluşturuyoruz. Aroma vermesi için vanilya ve biraz da limon suyu ekliyoruz. Şimdi bu malzemeleri çok az çırpalım. Sıra şekerde. Şekeri ekledikten sonra yine çırpıyoruz. Kıvam vermesi açısından biraz da nişasta kullanacağız ve harcı nişastayı eleyerek ekliyoruz. Her malzemeyi ekledikten sonra harcı çok az çırpıyoruz. Bu tarifte toplamda 3 adet yumurta var. Ama yumurtaları doğrudan eklemek yerine ayrı bir kaseye kırıp elle çırpıyor ve ardından peynirli harcı ekliyoruz. Bu şekilde yumurtalar harca çok daha kolay dağılıyor. Peynirli harcı çok çırpmak dokuyu bozacağı için bu işlemi elle yapmayı tercih ediyorum. Homojen bir dağılım elde edene kadar karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde. Yani çok katı olmamalı. Cheesecake genelde içi su dolu bir tepside pişirilir. Ama o zaman tabana su sızma ihtimali olduğu için ben bu şekilde tepsinin dört köşesine ısıya dayanıklı kaplar yerleştiriyorum. Sonra içlerini suyla dolduracağım. Artık harcı kalıba aktarabiliriz. Harcı aktardıktan sonra böyle bir kürdanla bu şekilde üst kısmın düzleşmesini sağlayabilirsiniz. En son kalıbı sertçe yere vurup hava kabarcıklarının yüzeye çıkmasını sağlıyor ve bir kürdan yardımıyla bu kabarcıkları patlatıyoruz. Fırınlama öncesinde kapları suyla doldurmayı unutmayın. Sizin ısıya dayanıklı kaplarınız yoksa tepsinin içine suda doldurabilirsiniz tabi. Fakat kalıbı çok iyi şekilde sardığınızdan emin olun, su içeriye sızmasın. Şimdi pişirme. 140 derecede önceden ısıtılmış fırında 50-55 dakika kadar fırının kapağını hiç açmadan pişiriyoruz. 50 dakika dolduğunda kalıbı hafif sallayın. Eğer kenarları sabit ve ortası sallanır durumdaysa cheesecake pişmiş demektir. Fırının kapağına bir kaşık sıkıştırarak ısının yavaş yavaş azalmasını sağlamanız lazım. Yani ani ısı değişikliği çatlamaya neden olabileceği için birden fırından çıkartmıyor ve cheesecake'i hemen dolaba kaldırmıyoruz. Oda ısısına geldikten sonra dolaba kaldırabilirsiniz tabii ki. Ve mutlaka bir gece soğutuyoruz. Bu kurallara uyarsanız bu şekilde muhteşem bir cheesecake elde edebilirsiniz. Şimdi süsleme. Benmaride ısıttığımız lotus kremasını kekin üzerine döküyoruz.
Miktarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Fakat kek soğuk olduğu için lotus kreması hemen katılaşacak ve üst kısmı düz olmayacaktır. Bu yüzden acele edip hemen kremanın yayılmasını sağlamak gerek. Kenar kısımlarını başta ayırdığımız bisküvilerle süslerseniz gerçekten çok şık bir görüntü elde edersiniz. Ben bu keki bazen davetlere giderken götürüyorum. Çok beğeniliyor ve de oldukça şık bir hediye oluyor. Yaptığınızda asla pişman olmayacağınız bir tarif daha. Cheesecake sevmeyene bile sevdirecek bir tarif desem acaba çok mu iddialı olur? Mutlu günlerde severek tüketeceğiniz bir nefis cheesecake'imiz hazır. Oluşturduğumuz içerikleri seviyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yeni tarifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Malzeme listesi her zamanki gibi açıklamalar kısmına gram ve mutfak ölçüsüyle eklendi. Tarifin detaylarına oradan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki tarif videosunda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.